Merhabalar ben Half Iron. Bugün sizlerle birlikte Wolfenstein'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. En son savaşı Nazilerin kazandığını ve on üç yıl komada kaldığımızı öğrenmiştik. Bunu duyduktan sonra biraz yıkıldık tabi. Ve bir tane Nazi askerini sorguya çektik. Amerikalıları nereye sakladınız diye. O da bir hapishanede dedi. Biz de o hapishaneyi bulmaya geldik. O hapishaneyi bulup arkadaşlarımızı çıkaracağız. Şimdi şu şerifleri önce bir alalım. Birisi orada görüyorum. De şu an silahımda susturucu olmadığı için biraz değişik yollar deneyip öyle almam gerekiyor. Bıçak var şu an elimde. Uzaktan falan alamıyorum. Susturucu yok çünkü tabancamda. Ve atmalı bıçakla bir şeyler deneyeceğim. Şerif orada. Dur. Vuracağım Şerif'i. Hop. Alırım. Alırım aklını Şerif. Adam ol. De hala bir susturucu vermedi bana oyun. Bomba alayım. Tamam şimdi bir bakalım, yine belki susturucusu vardır. Ama yok. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şuna. Aa, kadın var. Bu Nazilerin büyük bir şeyiymiş galiba. Lan, lan nasıl gördün beni? Dur tamam, ölü, ölüyüm ölüyüm ölüyüm. Gizli gitmek önemli çünkü burada acayip fazla asker var ve direkt alıyorlar. Ya bunlar beni öldürürken. Şerif vur bana Şerif. Vur bana. İşte bu. Direkt dipçikle aldılar beni. Ya susturucum olsa çok rahat olacak da işte. Susturucum yok. Baştan başlattı. Tamam. Acaba şu kutunun içinden susturucu çıkar mı lan? Çıkmadı. Şimdi şuradan hemen koş. Koş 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 koş. Buralar temiz zaten. Hemen ilk şerife gideceğim.
İlk şerif kolay da ikinci biraz açıkta dolanıyor galiba. Ha, iyi ki burada zaten direkt. Alalım. Bir asker nerede peki? Bir asker vardı burada. Scout iki. G kazandım yine. Hep bir şeyler kazanıyorum da. Aa, ikinci şerif de orada. Hemen onu da alalım. Oh. Vallahi açığa çıkacağım diye çok korktum. Biraz bağırdı ama Allah'tan ses çıkmadı. Şerif, komutan. Şerif deyip duruyorum şunlara. Komutan normalde bunlar. Selamun aleyküm. Tamam. Şimdi hedefimiz ne? Buraya geldik ama. Aha, burada bir asker var. Hemen şunu bir alalım. Görmesinler. Keşke adamı taşıma gibi bir özellik olsaydı çünkü açıkta durunca görebiliyorlar diyebiliyorum. Şurada bir şey mi gördüm? Yok. Atmalı bıçağımız da var artık. Nereye gideceğim lan? Vallahi bayağı ileri ileri gittim de. Geri mi döneyim? Ne yapayım? Arabaya geri, geri döneceğim galiba. Veya illa aksiyon çıkarmamı istiyor oyun. Emin değilim. Ben gizlice dönmek istiyorum şu an. Hiç aksiyona gerek yok. <laughs> Ya şu adamlar.
All right, that's that. Back to the car.
Heh, tamam. Arabaya geri dönelim diyor. Şimdi niye dedin oğlum bunu? Şerifleri al, alınca da diyebilirdin. Şuradan hemen geçelim. Gizli geçit. Oo, yalnız aşağıda bayağı bir şeyler var. Buraları incelesek mi? Aha, susturucu. Güzel, buldum. Mesela buraya gelmeseydim bulamayacaktım.
Handgun için bir susturucu. Şurada bir şunu ayarlayayım. Heh, tamam. Silahımı da alayım. Susturucumu takayım. Güzel. Devam abi. Şu susturuculu silah olayı hep hoşuma gitmiştir gizlilik olay oyunlarında. Ya gizlilik en sevdiğim tür benim. Biraz o yüzden de hoşuma gidiyor olabilir. Emin değilim. Şimdi arabaya hızlıca bir geri dönelim. Görünmeden, ses çıkarmadan. Zaten gelmişiz. Haydi bakalım. Bir dakika, yalnız bizi nasıl görmüyorlar şu an? Gidiyorlar, gidiyorlar. Yol kapalı.
It ain't Infernal.
Gidemedik. Yolu nasıl açacağım? Lan nasıl gördün beni? Patlattı. Patladı. Umarım alarma geçmemişlerdir. Alarma geçerlerse çünkü kötü oluyor. Lan! Ses çıkarma. Heh, dur. Kapıyı buradan mı açacağım? Hı. Açıl susam açıl. Dur. Ayarlamamız gerekiyor bunu. Evet. Ha, asansör. Tamam. Şu lazer silahı bir açılsın. Oyunda dünyanın en eğlenceli mekaniklerinden biri var. Lazer silahı var. Hem düşmanları ortadan ikiye bölebiliyorsunuz, hem böyle e, şeyi böyle nasıl derler ona, işte telimsi yerleri kesebiliyorsunuz falan. Çok eğlenceli. Cidden bayağı eğlenceli. E, bu bölümü alırsak gösteririm. Şuna geri basınca iniyor galiba. Şunları bir alayım. Bıçak fırlatma mekaniğini bayağı sevdim bu arada ben. Buradan geçelim. De dikkatli olmak gerek. Buralar tekin değil.
Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Nereden gördün beni sen? Allah Allah. Bir sesler mesler çıkartıyor bir de. Aa, burada gizli bir şey buldum. Mesela lazer silahıyla falan şunları kesebiliyorsunuz. Öyle güzel bir özellik. Ama daha bulmadık. Bulunca göstereceğim. Şuradan zırh alalım. Armor. Şuradan devam o zaman. Oo lan tutunsana. Ne yapıyorsun? Blasko. Birleştir abi. Tamam. Dal içeri. Dur hareket etme diyor, sonra sıkıyor. Nasıl bir yapay zeka bu? Önce bir teslim ol, surrender falan demesi gerek. Vurdum onu. Vuruyorum onu. <laughs> Öldürdüm lan oradan. Bacağına bacağına. Evet gitti o. Şuradan inelim aşağıya. Bayağı mermi falan topladım ya. Sizlerin öldüğünü düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. <laughs> Çünkü bacaklarınıza sıktım. Bura nere? Aç abi. Dal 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 dal. Hayda. Sakın. Sakın gözükme. Çok kötü olur. Tamam gitti. Şu odaya bir gireyim. Burada bir şeyler vardır. Evet. Mermi çıktı. Aldım birini de. Hazır olun, ateş edin diyor. Nereden gördünüz beni? Hazır olun, ateş dedi. Ateş sesi duymadık. Yukarıdan geliyor ya. De ben aşağı iniyorum. <laughs> Aa, burada bir şerif var. Görünmeden hemen gidelim de. What? Biri what dedi. Sakın ses çıkarma. Vallahi çok kötü olur. Şurada bir merdiven gördüm sanki ben ama yok bir şey. Şerif. Yanında bir göze ihtiyacın var.
Tamam, Şerif'ten biraz mermi alırız. Tekrar tabancaya geçelim. Yani beş mermi ama mermi sonuçta. Şuradan sağlık alalım. Şunu alalım. Armor alalım. Tuşa basalım. Yukarı çıkalım. Ne tarafa? Hop. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Mermim bitti. <laughs> Mermim bittiği için yapacak bir şey yok. Bıçak at, atsam aslında olurdu da işte. Aklıma gelmiyor o sırada. Aksiyon olduğu için. Şimdi taramalımızı alalım. Bura tam gizlilik yeriydi ama. Çıkar o kafayı bakayım. Orada silahım var, görüyorum. Granada! <laughs> Ne diyorsunuz lan?
Right.
Granade!
Raised. Get going.
O siperini kırarım senin. Oo, burada paramparça olmuş adam lan. Granade dedi. Son sözü Granade oldu. Fizikleri çok iyi oyunun. Bas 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 bas. Tamam. Şunları açalım. Bunlar açılmıyor. Hemen şuna yapalım. Evet, arabaya geri döndüm. Açıldı mı kapı? Güzel. Yol güvenli değil. Tamam, alacağım. Şerifler varmış. Şunun şu an çok kafasını sıkmak <laughs> istiyorum da. Tutturamayacağım kesin, sonra alarm verecekler falan. Hiç uğraşamam. Dört mermim var. Bakalım dört mermiyle neler yapacağım. Bir mermiyi harcadım bile. Yardır. Orada bir mermi daha harcayacağım gibi geliyor şu an. O beni görmesin. Ben de sana ateş etmeyeyim.
Ya vuruş hissi güzel diyoruz da tepkimi olarak kötü. Normal olarak güzel. <gasps> Mermim bitti. Ulan tam yerinde de bitmez ki. Şerif'in yanına geldim, mermi bitti. Tamam, bundan biraz mermi aldık. Şu köpeğe harcadım mermileri ya. Şuradan bir şeyler alalım. Tamam, armorum full zaten. Şimdi tabancamıza geçelim. altı mermim var. Yolu temizlememiz lazım da. Yani büyük ihtimal yolu temizlemek için aksiyon lazım. Veya Şerif'i öldürdüğümüz için hiç aksiyona girmeden arabaya dönelim direkt. Bir onu deneyelim. Sadece yol güvenli değil dediler çünkü. Şerif'i öldürünce belki güvenli olmuştur. Seni bekliyoruz. Nazilere ateş et ve hepsini alt et diyor. Şuralarda falan bıçak harcamak, e, mermi harcamak istemiyorum. Direkt sırtına atacağım. Temiz. Herkes öldü diyor. İyi, güzel. Gidelim. Güzel Blazkowicz. Baş, e, tebrik ederim. Oha! Savaş makinesi çıktı. Robot. Of! Hayır! Ezecekti beni. Arkanızdayım. Vallahi Allah ne verdiyse sıkıyorum da. Bir işe yaramıyor. Kafasını bir koparsam. Gitti mi o? Ne oldu? Öl lan artık. Mermim bitecek. Bir tane daha vardı zaten. İki tane var. Allah! Patlayacağım. Allah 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 Allah.
Alacağım oğlum aklını. Aklın aklın kalmayacak. Yapay zekanı kemireceğim senin. Beynine beynine. Öl artık. Öldü mü, ne oldu? Aa, patladı, güzel. Diğerini alalım. Diğeri daha fullde. Şey falan alalım. Zırh mırh alalım. Mermi bitti lan. Oha, mermim bitti. Ne yapacağım? Hayda. Kaç. Allah ne verdiyse kaç. Şunu sık lan. Aa, bomba attı ama. Umurumda değil. Hayda, mermisi bitmiş. Öl artık. Alacağım oğlum seni. Bekle. Bekle sen. Aa, dönmüyor ki şey. Silah. Ne yapacağım? Biraz bu tarafa yanaş. Heh. Şöyle şöyle şöyle. Evet evet evet. Aa, kaç. Güzel, o da gitti. Tamam, arabaya geri dönebiliriz ama zırhları toplayayım. Boşa gitmesin. Tamam, full de zırhlarım. Teyzem. <laughs> Ya teyzem. Çok komiğime gidiyorsun. Öyle şeyler söyleme. De. Kız nerede lan? Ha, burada. Daha demin neredeydi?
Anya, you and me on a train to Berlin.
Trendeyiz. Aha <laughs> dur. Blazkowicz da teknolojiye alışkın değil. Hiçbir şey bilmiyor ve taşıyacak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? Kapat şunu. Kapat. Aferin.
Beyaz kahve mi olur lan? Su gibi. <laughs> Rengi niye gitti onun?
Okay.
Hayda.
Blazkowicz, you're just another Nazi jerk went for coffee.
Farkında değilmiş gibi davran Blazkowicz. Hiçbir şey olmamış gibi. Berlin'deyiz. Almanya Berlin. Gece treni bölüm adı. Ama burada videoyu kapatacağım.
Just head back to the cabin. Avoid eye contact.
Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen.
Kahveyi bu masaya koyabilirsin diyor da. Dur koyalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol taraftan başka videomu, sağ üst köşeden de Wolfenstein serimizin oynama listesini görebilirsiniz. Hoşça kalın.